Maaş beklentileri neler? Asgari ücret zam maratonunun ardından gözler maaşlara yapılacak zamlara çevrildi. En düşük emekli ve memur maaşının ne kadar olacağı merak konusu. Haberimizde izleyelim.
Emekliyim.
SSK'dan emekliyim.
Maaşlarımız gerçekten yetmiyor.
Yeni asgari ücret açıklandı. Gözler emekli ve memur maaşlarına çevrildi. En düşük memur ve emekli maaşının ne kadar olacağı merak konusu. Asgari ücret %27 zam oranıyla 28.075 liraya yükseldi.
En düşük emekli aylığı hali hazırda 16.881 lira. SSK ve Bağkur emeklileri için beklenen zam oranı %12,3. Memur ve memur emeklileri için beklenen zam oranı ise %18,7 civarında.
Düşük. Geçinemiyoruz ya.
Kira 20 bin lira olunca 15 bin lira bir emekli maaşıyla ne yapacaksınız?
Benim tercihim 35 iyi olur.
Beklenen zam oranları gerçekleştiği takdirde
En düşük emekli aylığının 18.000 ila 19.000 lira bandında olması bekleniyor. 3 Ocak'ta enflasyon rakamlarının netleşmesiyle birlikte 5 Ocak'ta maaş artış oranlarının da kesinleşmesi bekleniyor.
Bir ev kirası 25 lira. Bunun elektriği var, suyu var.
gözler açıklanacak olan enflasyon rakamlarına çevrildi.